Herkese merhaba. Ben yine kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. İsmim Cihangir Ertekin, çocuk hastalıkları uzmanıyım. Meslekte otuz yedi yılım. Bu otuz yedi yıldaki bilgi ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu haftada ben size çocuklardaki ev kazaları konusunu anlatmaya çalışacağım. Ev kazalarının nedenleri nelerdir? Hangi önlemler almanız gerekir? Bu konu niçin önemli? Arkadaşlar, belki de aklınıza gelmeyecek bir önlemle çocuğunuzun hayatını kurtarabilirsiniz. O yüzden bu anlattıklarımı dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Çocuklarda ev kazalarını niçin sık görüyoruz? Arkadaşlar, çocuklar doğası gereği her şeyi öğrenmek isterler. Bu öğrenmeyi de yaparken bebeklik döneminde ellerini alırlar, ağızlarına götürürler. Bu şekilde yoklama ve ağzına götürmek şeklinde tanırlar. Ve bebekler altı aylık olduktan sonra hareketli olurlar ve evin her tarafını bu nedenle karıştırırlar. Tüm eşyaları, gördükleri her cisimleri ellerine alırlar, yoklarlar ve sonra ağızlarına götürürler. Fakat dört beş yaşına kadar çocuklar neyin tehlikeli olup olmadığını anlayamazlar. dört beş yaşından sonra anlarlar nelerin tehlikeli olduğunu. Bu nedenle bu çocuklarda ev kazalarını çok sık görüyoruz. İkinci bir neden de arkadaşlar, çocuklar büyüklerin her yaptığını taklit ederler. Örneğin bir ilaç içme gibi. Anne baba yokken ya da büyükleri yokken aynı hareketi yapmak isterler. O ilacı içmek isterler. Buna benzer bu nedenlerle çocuklarda ev kazalarını özellikle dört beş yaşına kadar çok sık görüyoruz. Peki arkadaşlar, evdeki tehlikeleri nasıl anlarsınız? Evdeki tehlikeleri anlamanız için çocuğun gözüyle bakmanız lazım, çocuğun boyutunda. Bunun için de eğilmeniz lazım dizinizin üzerinde ve evi yerden etrafı kollayarak tehlikeli herhangi bir şey var mı yok mu bu şekilde gözleyerek anlayabilirsiniz. Bu önemli bir konu. Misafirliğe gittiğinizde de aynısını yapın. Peki arkadaşlar, en sık hangi kazaları görüyoruz? En sık işte zehirlenmeler, yanıklar, elektrik çarpmaları gibi, düşmeler gibi kazaları çok sık görüyoruz. Bunlar içerisinde arkadaşlar en sık gördüklerimizden bir tanesi boğulma. Bakın, evinizdeki çok az bir su birikintisinde çocuk boğulabilir. Yani bir yarım kova suda, küvetteki çok az bir suda ya da klozetteki suda çocuk boğulabilir. Nasıl biliyor musunuz? Çocuklar eğilerek bakarlar ve çocukların vücutlarının ağırlık merkezi kafadır. Eğilerek baktıkları için bu şekilde çocuklar baş üzeri düşerler. Ve baş üzeri düştükleri için çok az bir su birikintisinde boğulma olabilir. Evinizde bu şekilde su birikintileri varsa bunlara karşı önlem almanız gerekir. Klozet kapağı açıksa klozet kapağını kapatmanız gerekir. Bu konulara dikkat etmeniz lazım. Diğer arkadaşlar, havuz olayı. Çocuk havuzunda çocuk hiçbir zaman tek başına bırakılmaz.
Muhakkak yanında olun. Şişme bir can yeleği olsun. Böyle şişme oyuncaklar var. Onların tıpası vardır. Çıkar, onlara güvenmeyin. Bir de e, havuzda tahliye borularında çok hızlı bir su akışı olur. Özellikle kız çocuklarının e, saçları uzundur. Buraya takılıp boğulma hadisesi olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekir. Arkadaşlar bir de yerdeki cisimlere dikkat etmeniz e, gerekiyor. İşte boncuk gibi, para gibi, çengelli iğne, makas gibi, bıçak gibi. Bunların kesinlikle yerde olmaması lazım. Çocuk bunları alır, ağzına götürür. Bu götürme anında e, nefes borusuna kaçıp boğulma olabilir ya da sindirim sistemine kaçıp sindirim sisteminde zararlar oluşturabilir. Özellikle çengelli iğne, iğne gibi e, yabancı cisimler sindirim sisteminde ağır harabiyet olur. Ara ara bunu evdeki ev kontrollerini yerden yaparak bunları karşı önlem almanız gerekir. Diğer arkadaşlar e, yanık. Çocuklar sizin çakmak çakmanıza, kibrit çakmanıza çok merak ederler. Ve siz yokken bunu yapmak isterler. O yüzden kibrit ve çakmağı siz yokken yüksek kapalı bir yerde tutun. Evde elektrik sobası, kömür sobası varsa etrafına korunaklar yapmanız gerekir. Yine sıcak ütüden uzak tutmanız lazım. Elinizde sıcak çay varken kucağınızda olmaması gerekir. Ve evinizde yine bir yangın tüpü, yangın dedektörü her ihtimale karşı olması gerekir. Diğer bir konu arkadaşlar elektrik çarpması. Çocuklar elektrik prizlerine böyle e, parmaklarını sokmak ya da herhangi bir şeyle karıştırmayı çok severler. Ve elektrik kablolarını böyle kemirmeyi, tutmayı çok severler. O yüzden elektrik kablolarınız yıpranmışsa değiştirin. Elektrik kablolarına böyle plastik spiraller var. Onları takabilirsiniz. Prizlere muhakkak kapak takın. Bunları yapamıyorsanız bir dolap arkasında tutmaya çalışın. Yine de yapamıyorsanız yüksek bir yerlere e, koymaya e, çalışmalısınız arkadaşlar. Bunun dışında zehirlenmeler. Zehirlenmeleri en sık nasıl görüyoruz? İlaç zehirlenmeleri. Çocuk büyüğünün e, ilaç içtiğini görüyor ve taklit ediyor ve buna bağlı zehirlenmeler çok sık. O yüzden çocuğunuzun karşısına ilaç içmeyin. E, ve ilaçlarınızı yüksek kapalı bir yerde saklayın. Diğerleri deterjan, e, işte çamaşır suyu gibi, lavabo açıcı gibi e, kimyasallar. Bunlar da arkadaşlar orijinal kutusunda tutun. Sakın markasız şeffaf bir şişeye koymayın. Yüksek ve kapalı yerlerde tutun. Ola ki çocuk bunları içerse sindirim sisteminde ağır yanıklar oluşur. Sakın kusturmayın. Su için mi? Direkt acile gidin. Diğer konu arkadaşlar piller. Piller ağır metaller içerir. Ola ki çocuk yutarsa ağır metal zehirlenmesi olabilir. O yüzden pilleri de ortamdan uzak tutmanız lazım. Diğer bir konu arkadaşlar yabancı cisim aspirasyonu. Çocukların doğası gereği dört beş yaşına kadar yutma kasları tam gelişmemiştir. O nedenle dört beş yaşına kadar çocuklara fındık, ceviz, fıstık gibi, leblebi gibi şeyler verilmez. Verirseniz ne olur? Çocuk nefes borusuna bunu kaçırabilir ve ani boğulmalar olabilir. İlla ki vermek istiyorsanız bunlar rondodan geçirip un halinde yoğurtla karıştırıp verebilirsiniz. Diğer arkadaşlar Takılar. Çocukların boynuna kolye gibi, bilezik gibi, küpe gibi şeyler takılmaz. Onlar ani bir düğüm yapıp çocukta boğulmaya neden olabilir. Yine küpe, küpeler yine kazalara neden olabilir. Yine çocuğunuzun boynuna taktığınız e, kordonla takılan emzikler bu nedenle yasaktır. Emzik derken de emzikler bazen eskimiş olabilir. Kulpundan tutup, e, tutup yoklayın. Çıkıyorsa değiştirmeniz lazım eski emzikleri. Yine bunlar çıkıp çocukta boğulmaya neden olabilir. Diğer arkadaşlar düşmeler. Düşmeleri arkadaşlar, düşmelere karşı önlem almanız gerekir. En sık düşmelerde pencereden ve balkondan düşmeler görüyoruz. Pencere yan, ya da balkon yan, yanına çocuğun tırmanacağı merdiven gibi şeyler koymayın. Pencereyi kilitli tutun ya da bebek kilitleri takın. Ve e, pen, e, balkon, merdiven ya da çocuğun yatak parmaklıkları arası sekiz santimden kısa olması lazım. Geniş olursa ne olur? Çocuk başını arasından geçirip yine o da tehlikelere e, neden olabilir arkadaşlar. Bunlara genelde e, dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında mutfak ve banyoda alacağınız önlemler var. Mutfak en tehlikeli yer arkadaşlar. Mümkünse mutfakta tek başına çalışın. Ama çalışamıyorsanız bebeği oyun havuzu e, parkına koyun ya da kendi koltuğundaysa emniyet kemerine bağlayın. Ve mutfak ve banyoda alt çekmecelerde böyle e, bıçak gibi, değişik kimyasallar gibi şeyleri sakın tutmayın. Çocuklar bu çekmeceleri açmaya çok meraklıdırlar. Yukarılarda kapalı e, yerlere koyun. Yine mutfakta yemek pişiriyorsanız çocuğun ulaşamayacağı şekilde konumlandırın. Diyelim ki yemek pişiyor, fırında bir yemek var, işiniz bitti, mutfaktan çıkacaksınız. Mutfağı muhakkak kilitleyin, o şekilde çıkın. Tekrar çocuk girebilir. Banyoda arkadaşlar ıslak zemine bağlı çok kazalar olur. Bu nedenle bir plastik bir paspasla ıslak zemini önleyin. Bu şekilde banyoya karşı da tedbir almanız gerekir. Odada alınacak önlemler nelerdir arkadaşlar? Odada masa üzerindeki örtüyü çocuklar çekmeye çok meraklıdır. O yüzden masanızda örtü varsa böyle vazo gibi ağır şeyler koymayın, sıcak eşyalı yiyecekler falan koymayın. Buna bağlı kazalar sık görürüz. Onun dışında çocuklar çok hızlı koşarlar ve dengeyi tam sağlayamazlar. Bu nedenle evinizde sehpa, sandalye köşesi gibi köşeli yerler varsa buna bağlı, çarpmaya bağlı yüzde yaralanmalar çok sık olur. Buna hazır satılan köşe bentler, bantlar e, takmanız gerekir. Diğeri çöpler ve e, çiçek vazoları. Çocuklar çöpleri de karıştırmayı çok severler. O yüzden çöp kovasında saklı, muhafazalı bir yerde tutmanız lazım. Gerekirse çiçekleri de ona göre e, ayrı yerde tutmanız lazım. Diğer arkadaşlar odanızda ağır eşyaları üst üste koymayın. Çocuklar buna bağlı itip tekrar kaza olabilir. Diğeri de baza arkadaşlar.
Bazanın içerisine çocuğun oyuncaklarını ya da merak ettiği şeyleri koymayın. Siz yokken çocuk o bazanın kapağını kaldırmaya çalışır. Yarım kaldırır. Buna bağlı da çok, buna bağlı da çok kazalar olur. Buna da dikkat etmeniz lazım. En önemli konu arkadaşlar silah. Sakın evde silah bulundurmayın. İlla ki bulundurmak mı istiyorsunuz? Çocuğa göstermeyin. Çocuğun yanında doldur boşalt işlemi sakın yapmayın. Ve silahınızı yüksek kilitli bir yerde tutun. Ve mermileri ayrı bir yerde tutun. Silahınızı ayrı bir yerde tutun. Ve çocuğun karşısında sakın silahla uğraşmayın. Diğer arkadaşlar ev hayvanları. Çocuk ev hayvanıyla yalnız tek başına bırakılmaz. Niçin? Çocuk tek başınayken çocuğun e, hayvanın kulağını çekebilir, kuyruğunu çekebilir, canını acıtabilir, önünden yemeğini alabilir, hayvanı kızdırabilir. Hayvan da buna bağlı bir tepki gösterebilir. E, bunlara dikkat etmeniz lazım. Bir hayvanı nasıl seveceğini öğretmeniz lazım. Örneğin bir köpek. Kendi köpek koklayacak, ondan sonra çocuk ya da bir kişi sevecek. Bunları öğretmeniz lazım. Diğeri oyuncaklar. Bir üç santimden küçük parçalı çıkan parçalı oyuncakları önermiyoruz. Kaliteli oyuncakları alın. Kalitelisiz oyuncaklardaki boyayı çocuğun kemirmesine bağlı, emmesine bağlı yine toksik belirtiler görebilirsiniz. Diğer arkadaşlar, çocuk çocuğa emanet edilmez. Sakın çocuğu çocuğa emanet etmeyin. Bir de dışarıda çıktığınız an trafikte bir an bile çocuğun elini bırakmayın trafikte. Bir an bile. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Muhtemelen anlattığım şeylere faydalı görmüşsünüzdür. Bilgi ve sevgi paylaştıkça çoğalır. Lütfen bu bilgileri faydalı görüyorsanız, yakınlarınıza paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınız, e, sorularınız varsa yazın yorumlar kısmına. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Yine hafta sonu pazar günü canlı yayınıma da katılabilirsiniz. Sorularınız varsa karşılıklı konuşuruz. Lütfen bu videoyu beğenip beğenmediğinizi, abone olmayı e, unutmayın. Ve bildirilerden anında haberdar olmak için lütfen zil sesine tıklayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.